Azerbaycan'a Türk askeri gidiyor. Kardeşlerimizin uzun zamandır beklediği haber sonunda geldi. Türk halkı olarak biriz, beraberiz. Türkiye bütün kalbiyle Azerbaycan'ın bu kutlu yürüyüşünde ve topraklarının işgalden kurtarılmasında sonuna kadar yanındadır. Zalimin zulmünü yanlarına bırakmadık, bırakmayacağız Allah'ın izniyle. Az kaldı. Türk askeri geliyor. Az kaldı. Türk askeri yollara düşecek ve zaten kara sınır komşusu Azerbaycan'a varacaktır. Bizi bekleyin kardeşler. Bizi bekleyin. Türkler için yeni bir çağ başlıyor. Kimsenin bizi durdurmasına izin vermediğimiz bir çağ. Bu yeni dönemde karşımızda duranlar tek tek yerle yeksan oluyor. Gerek bu coğrafyada, gerekse başka alanlarda öyle ya da böyle bizim dediğimize geliyorlar. Kendilerini dünyanın ya da batının lideri olarak görenler, aşağılık komplekslerini üzerimizde bastıramıyorlar. Bizi göz ardı edemiyorlar. Bizi hesaba katmadan adım atamıyorlar. Bütün hamlelerinde akıllarından Türkiye geçiyor. Geçmezse Türkiye akıllarını başlarına getiriyor. Türksüz hesap yapanlar Türkiye hesap vermek zorunda kalıyorlar. Azerbaycan'a asker gönderilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AK Parti, C H P, M H P ve İYİ Parti'nin oylarıyla oy çokluğuyla kabul edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Azerbaycan'a gönderilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi görüşüldü. Görüşmelere C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Tezkere üzerine söz alan siyasi parti grup temsilcileri tezkereye evet oyu kullanacaklarını açıkladı. AK Parti grubu adına söz alan Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz, tezkerenin Azerbaycan için önemine dikkat çekerek tüm partileri destek vermeye çağırdı. Karabağ'ın tarihi sürecini anlatan Yılmaz, Ermenistan uluslararası hukuka aykırı bir şekilde Karabağ'ı otuz yıl boyunca kontrol altında tutmuştur. Bu süre zarfında Azerbaycan, Agit Minsk grubunun öncülüğündeki diplomatik çözüm arayışlarını sürdürmüştür. Minsk grubu, Ermenistan'ın gayri hukuki ve gayri meşru işgal girişimini sonlandırmak konusunda somut hiçbir adım atamamıştır. Minsk grubunun ilgisizliğinden de cesaret alan Ermenistan, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde Yukarı Karabağ cephe hattı boyunca askeri ve sivil hedeflere yönelik saldırılar gerçekleştirmiştir diye konuştu. C H P grubu adına söz alan Grup Başkan Vekili Engin Altay da Azerbaycan için kardeşlerimiz ifadesini kullandı. Altay, C H P olarak tezkereye olumlu oy kullanacaklarını kaydederek, Azerbaycan ziyaretimiz sırasında bomba füze atılan yerleri gezdik. Azerbaycan'da diş ağrırsa bizde baş ağrır. Oraya asker gönderme konusunda mecliste güçlü bir mutabakat olduğunu görüyoruz ve bunu dünyaya gösteriyoruz diye konuştu.
M H P grubu adına söz alan Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir de Gazi Meclisimize gönderilen Cumhurbaşkanlığı tezkeresine Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak yürekten ve candan destek verdiğimizi belirtiyor. Hükümetimizin gayretlerine teşekkür ediyor. Tezkerenin hayırlara vesile olmasını temenni ederek şanlı askerimize Cenab-ı Allah'tan üstün muvaffakiyetler diliyoruz diye konuştu. İYİ Parti grubu adına söz alan İstanbul Milletvekili Ahat Andican, tezkereye olumlu oy vereceğimizi söylüyorum ve iktidarın muhalefetin de desteğiyle sürdürdüğü politikaları aynen sürdürmesi gerektiğini söylüyorum. Ama geleceğe yönelik de adımlar atılması ve bir strateji oluşturulması gerektiğini söylüyorum, dedi. Mecliste dört partinin oylarıyla kabul edilen tezkereyle Azerbaycan'ın talebi üzerine ortak merkezde Türkiye ve Rusya'nın müştereken yer alması kararlaştırıldı. Bu çerçevede Azerbaycan'ın belirleyeceği yerde Türkiye'nin Rusya ile birlikte kuracağı ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği faaliyetlerde Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ve lüzumuna göre Türkiye'den sivil personelin görev yapmasının on altı Ağustos iki bin onda imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması uyarınca Türkiye'nin taahhütlerine uygun Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tescil eden uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ilkeleriyle uyumlu olacak. Bölge halklarının da huzur ve refahı yararına olması öngörülen tezkerenin süresi bir yıl olarak düzenlendi. Azerbaycan'a asker gönderilmesine ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen Cumhurbaşkanlığı tezkeresi resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetede yer alan tezkereye ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi kararında dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinin yıllardır sürdüğü belirtildi. Ermenistan'ın yirmi yedi Eylül'de Yukarı Karabağ cephe hattı boyunca askeri ve sivil hedeflere yönelik saldırılarına cevaben Azerbaycan'ın meşru müdafaa hakkına dayanarak başlattığı karşı harekat sonucunda işgal altındaki topraklarının kurtarılması yönünde önemli başarı elde ettiği belirtilen tezkerede, Türkiye, uluslararası hukuk ve meşru egemenlik hakları temelinde Azerbaycan'a toprak bütünlüğü dahil tüm haklarını savunabilmesi için sürecin başından itibaren destek vermiştir. Neticede Azerbaycan'ın karşı harekatında sağladığı ilerleme sahada yeni bir durum ortaya çıkarmıştır. Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan'ın aralarında vardıkları mutabakat uyarınca on Kasım iki bin yirmi tarihinde çift sıfır itibariyle bölgede ateşkes tesis edilmiş ve işgal altındaki bazı bölgelerin belirlenen takvime göre Azerbaycan'a iadesini içeren bir plan ilan edilmiştir ifadesi kullanıldı. Varılan mutabakata göre ateşkese uyulup uyulmadığının denetlenmesi amacıyla işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarında ortak merkez oluşturulacağı vurgulanan kararda şunlar kaydedildi.
Azerbaycan'ın talebi üzerine merkezde Türkiye ve Rusya'nın müştereken yer almaları kararlaştırılmıştır. Azerbaycan'ın belirleyeceği yerde Türkiye'nin Rusya ile birlikte kuracağı ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği faaliyetlerde Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ve lüzumuna göre ülkemizden sivil personelin görev yapmasının on altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması uyarınca ülkemizin taahhütlerine uygun, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü tescil eden uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ilkeleriyle uyumlu olduğu, bölge halklarının da huzur ve refah yararına olacağı, ayrıca milli çıkarlarımız bakımından gerekli olduğu değerlendirilmektedir. Bu mülahazalarla Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması hükümlerinden kaynaklanan taahhütlerimizi yerine getirmek, ateşkesin tesisi, ihlallerin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması amacıyla Türkiye'nin yüksek menfaatlerini etkili şekilde korumak ve kollamak üzere hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olunacak şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ortak merkezin görevlerinin ifası yönünde hareket etmek üzere yabancı ülkelere gönderilmesi, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanı'nın belirleyeceği esaslara göre kullanılmasıyla risk ve tehditlerin giderilmesi için her türlü tedbirin alınması ve bunlara imkan sağlayacak düzenlemelerin Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek esaslara göre yapılması için Anayasanın doksan ikinci maddesi uyarınca bir yıl süreyle izin verilmesi, Genel Kurul'un on yedi Kasım iki bin yirmi tarihli on altıncı birleşiminde kabul edilmiştir. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Allah'a emanet olun.